Ama şunu unutma. Sen de bana çektirdiğin kadar acı çekeceksin.
Ne oldu? Korktun mu? Sen çok cesursun. Ağlama.
Hayır. Hayır anne. Ben hiç cesur değilim.
Sen benim cesur gelinimsin.
Önümüzdeki hafta konakta bir hayır yapılacak ve gelinlerinin yas dönemi de aynı gün bitiyor. Aslında hepinizi konağa davet etmemi söyledi.
Sen annen için ne yapabilirsin?
Senin için canımı veririm.
Onu çocuklarının annesi yap oğlum.
Nasip yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.